Hep beraber buradayız.
Aydın Ticaret Borsası, 2024-2025 sezonunun ilk kestane alımını gerçekleştirdi.
Lütfen, lütfen biraz geri.
10 üreticinin getirdiği ilk ürünler, sembolik olarak 500 lira karşılığında teslim alındı. Aydın Ticaret Borsası'nda düzenlenen ilk kestane alım törenine Aydın Valisi Yakup Canbolat, Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Fevzi Çondur, Aydın Tarım ve Orman İl Müdürü İbrahim Altıntaş, Borsa Yönetim Kurulu üyeleri ve üreticiler katıldı. Törende konuşan Aydın Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Fevzi Çondur, Aydın'ın Türkiye'deki kestane üretiminin %32'sini karşıladığını vurguladı.
Biliyorsunuz Aydın, Türkiye'de toplam kestane üretiminin %32'sinin yapıldığı il, üretimde birinci sıradayız. Kestane ihracatında da özellikle Türk tipi kestane, Avrupa tipi kestane olarak geçen yerli Aydın kestanemiz yurt dışı pazarlarda da tercih edilen bir ürün. İhracat ürünü de diyebilirim. Dahilde de tabii satılıyor. Toplam üretimde dediğim gibi Türkiye'de birinci sıradayız. Aynı zamanda Aydın kestanesinde Avrupa Birliği coğrafi işaretinde aldığımızı ifade etmek istiyorum. Tabii Çin biliyorsunuz dünyanın en büyük kestane üreticisi. Türkiye ile birlikte 4 ülke bu ürünün %85'ini üretirken, %15'ini üretirken, özür dilerim, %85'ini dünya üretimini Çin yapıyor. Ve çok büyük bir rakip. Çin'de zaten bizim fiyat olarak baş etmemiz işte bu yüzden mümkün değil ama biz kalite olarak dünya pazarlarında kestanemizi pazarlama yapıyoruz. O yüzden kendi Aydın kestanemizi koruma adına ithalat vasıtasıyla Çin'den kestane getirilip bu ürüne karıştırılmasını engelleme adına çalışmalarımız devam ediyor. Üreticilerimiz için inşallah bu sezon bu maliyetlerin de ne yazık ki çok arttığı ortamda umarız üreticilerimizi tatmin edecek seviyelerde bir fiyatla pazarlaması sağlanır. Bu sebeple de tüm üreticilerimize, tüccarımıza ve ihracatçımıza da hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Aydın Valisi Yakup Canbolat ise Aydın'ın tarım, turizm ve sanayi sektörlerinde güçlü bir potansiyele sahip olduğunu belirtti.
Dağlarından yağ, ovalarından bal akan, gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü olarak tarif edilen Aydın ilimiz, coğrafi konumu, tarım, turizm ve sanayi sektörlerindeki potansiyeli, vasıflı insan gücüyle hem tarım şehri olması bakımından hem de ihracatta söz sahibi bir il olması bakımından Ege bölgesi ve ülkemizin hızla gelişen illerinden biri konumundadır.
Büyük Menderes Nehri'nin suladığı bereketli ovalar üzerinde bulunan ilimiz, topraklarının çoğunluğunda tarım yapılmaktadır. İlimiz toprak, iklim, topografik yapı ve ekolojik özellikleriyle polikültür tarıma elverişlidir. Tarımın her kolunda yetiştiriciliğin yapılabildiği güçlü bir potansiyele sahiptir. Bu potansiyellerden birisi de kestane üreticiliğidir şüphesiz. Kestane ülke ekonomisine sağladığı istihdam ve yarattığı katma değer nedeniyle önemli bir üründür. Aydın kestanesi ilimizin AB tescilli coğrafi işarete sahip 4 ürününden birisidir. Aydın kestanesi 2013 yılında coğrafi işaret, 2020 yılında AB tescili almıştır. Ayrıca ilimiz 22.715 tonluk kestane üretimiyle ülke sıralamasında birincidir. 500 lira fiyatla alarak kestane sezonunu açıyoruz. Bu vesileyle hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Bereketli kazançlar diliyorum inşallah.
Sultanhisarlı üretici İbrahim Kılınç ile Köşk ilçesinden Murat Cengiz, Adnan Karabudak, İsmail Bacak, Mustafa Bilgen, Adem Bakkal, Ahmet Okumuş, Halit Bilgen ve İsmail Işlak, sezonun ilk kestanelerini Aydın Ticaret Borsası'na teslim etti. Yaklaşık 200 kilo ilk ürünler, belirlenen sembolik fiyat olan 500 lira karşılığında alındı. Yeni sezonun, üreticilere bol kazanç getirmesi temennisiyle tören sona erdi.
Sayın Valim.